Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesinden hepinize merhabalar. Hukuk Fakültesi deyince hepimizin olduğu gibi benim de aklıma gelen ilk kelimeler adalet, hak, özgürlük, eşitlik gibi kavramlar. Hukuk fakültelerinde bölüm ayrımı bulunmamakta. Sadece hukuk bölümü var. Dersleri verirken özel hukuk, kamu hukuku ayrımı yapıyoruz ama bu ayrım öğrencilerimizin dersleri daha kolay anlamaları için yaptığımız bir ayrım. Lisans düzeyinde herhangi bir önemi yok bu ayrımın. Ama lisansüstü düzeyde e, kamu hukuku ya da özel hukuk alanında çalışabiliyorlar öğrencilerimiz. Hukuk hepimiz için bir ihtiyaçtır. E, aynen soluduğumuz hava gibi. E, bolken varlığını hissetmeyiz ama yokluğunda acısını çekeriz. Yokluğu çok acı verir. Bu yönleri itibariyle hukuk fakültelerinin diğer fakültelerden daha farklı ve ayrıcalıklı bir önemi haiz olduğunu düşünüyorum. Öğrencilerimiz eğitim gördükleri süre içerisinde Erasmus programıyla yurt dışına katılabilirler, gidebilirler, orada eğitim görebilirler. Ayrıca çift ve yan dal programları konusunda da çalışmalarımız devam ediyor. Eğitim öğretim açısından öncelikle öğrencilerimize uzman kadrolarımızda teorik bilgiler veriyoruz. Daha sonra Antalya Adliyesi ile Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi işbirliği ile pratik anlamda çalışmalar yapılıyor. Öğrencilerimizi uygulamaya hazırlamaya çalışıyoruz. Nitekim Antalya Adliyesi'nde görev alan hakim ve savcılarımız kendi idari personelleriyle birlikte fakültemize gelerek kurgusal duruşmalar yapıyorlar. Öğrencilerimiz bu duruşmalarda farklı roller üstlenerek pratiği de bu şekilde öğrenmiş oluyorlar. Sosyal kültürel anlamda hem fakültemizin hem üniversitemizin kültür toplulukları, öğrenci toplulukları, öğrenci kulüpleri bulunmakta ve bunlar öğrencilerimiz ilgi alanlarına göre bunlara katılıp faaliyetlere destek verebilirler. Hukuk fakültesi mezunları tabii hakim, savcı, avukat, noter ya da akademisyen olarak çalışabilirler. Bunun yanı sıra kamu kurum ve kuruluşlarında ya da özel sektörde kolaylıkla iş bulabilirler. Örneğin bakanlıklarda, bankalarda, sendika, dernek ya da şirketlerde farklı pozisyonlarda istihdam edilebilirler. Türkiye'de hukuk fakültelerini akredite edecek herhangi bir kuruluş bulunmamaktadır. O nedenle hiçbir hukuk fakültesi akredite edilmiş durumda değil. Büyük kararları kalpleriyle, yürekleriyle, küçük kararları akıllarıyla almalarını öneririm.
Bunun dışında gördüğüm bir yazı vardı. Onu paylaşmak istiyorum son olarak. Sınava yanlış hazırlanmak bir yılınızı, yanlış üniversite tercihi dört yılınızı, yanlış meslek seçimi ömrünüzü alır diyordu. O nedenle öğrenci arkadaşlarımızın sevdikleri mesleği tercih etmelerini öneririm.